Sevgili izleyenler, altı çocuk Van Gölü'nde serinlemek isterken akıntıya kapıldı. Akıntıya kapılan çocuklardan üç tanesinin cansız bedenine ulaşıldı.
Van Gölü'ne giren altı çocuktan ikisi boğuldu. Görüntüler İpekyolu ilçesinden. Olay, ilçenin Van Kalesi yakınındaki Van Gölü sahilinde meydana geldi. Serinlemek için Van Gölü'ne giren altı çocuktan üçü kendi imkanlarıyla sudan çıkarken üçü de kayboldu. Haber verilmesi üzerine bölgeye Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, Emniyet, AFAD, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Bölgede ilk etapta yapılan aramada Polat Özister ve Muhammed Gürhan'ın cansız bedenine ulaşılırken Berkay Özister ise birkaç saatlik çalışmanın ardından cansız bedeni bulundu. Olay yerine gelen Özister kardeşlerin ailesi gözyaşı dökerken savcının yaptığı incelemenin ardından cenazeler Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.